Öncelikle Batman Kulübü'ne teşekkür etmek istiyorum. E, misafirperverliği için e, bizi iyi karşıladılar. E, rakip takımı tebrik ederim. Güzel bir maç oldu. E, bizim çok iyi oynadığımız bir maç diyemeyiz. İlk on dakika iyi başladığımız bir müsabakaydı. Sonra bir e, rakip takım baskılı bir oyunda taraftarın desteğiyle birlikte biraz e, üstünlüğü kurdu. İkinci yarı oyuncu değişikliğiyle birlikte e, çok iyi oynadığımız bir ikinci yarı var. E, bunun üzerine e, daha çok durabiliriz. Bu oyunda ikinci yarıdaki gösterdiğimiz performansla sağlıklıydı benim açımdan, teknik ekip açısından. iki ikiyi de bulabilirdik. Biraz daha erken golü bulsaydık maç farklı olabilirdi. Ama e, güzel bir maçtı. Heyecanlı bir maçtı. E, takımım için kazanılan bir maç diyebilirim. Çünkü bu kadar taraftarın önünde bu baskıyı kaldırmak da kolay değil. Ve ikinci yarıdaki performansı değerlendirirsem de e, rakip takımı önde baskılarla e, çıkartmamak ve aynı anda toplarla kazanıp iyi pozisyonlara yakaladığımızı düşünüyorum. Bu açıdan e, mutluyum. Şimdi de bir sonraki maçımızı hazırlanıyoruz. Altay maçıyla birlikte geri bir çıkış yakalayacağımıza inanıyorum. E, hayırlısıyla bu hafta sonu güzel bir maç bizi bekliyor. Yok, Allah razı olsun. Bizi her maçta destekliyorlar. E, içerideki maçlarda özellikle e, güzel bir atmosferimiz var. Takım da zaten bunu hissediyor. Zaten ona göre de performansımız iç sahalarda daha çıkış noktasında. E, bu yüzden de e, inşallah taraftarlarımız yine e, Altay maçında bizi desteklerler ve biz de onlara maçtan sonra güzel bir galibiyet hediye edebiliriz.